Yukarıdaki histogramda bir sağlıklı yaşam merkezinde spor yapanların başlangıçtaki kütleleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kütlesi en büyük olanların grubu 4 kişi vardır. Baktığımız zaman kütlesi en büyük olanlar 95-99 grubudur. Burada 4 kişi vardır. Bu ifademiz doğrudur. Kişi sayısının en fazla olduğu grup 85 ile 89 grubudur diyor soruyor. Baktığımızda en fazla olanlar 15 kişi vardır. Grubumuzda 85-89 arasıdır. Bu ifademiz de doğrudur. Yaşam merkezindekilerin toplam sayısı 50'dir diyor soruyor. Topladığımız zaman 13, 10 daha 23, 15 daha 38, 8 daha 46, 4 daha 50 yapar. Bu ifademiz de doğrudur. Grup genişliğinin 4 olduğunu söylüyor. Bu arada baktığımız zaman 84'ten 80'i çıkartıp 1 eklediğimizde 4, 1 daha 5 yapar. Bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız D şıkkıdır.